Selamun aleyküm canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerim. Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir tatlı mı desem, pasta mı desem, kurabiye mi desem, arada böyle böyle şeyler de çekip atmak istiyorum ki kanalım inşallah ilerler arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar şikayet için değil, vergi ödediğim için, Bağkur ödediğim için gerçekten çok zor oluyor. Zar zor yetişiyor yani. Önceden hani bundan bir sene önce falan Bağkur yoktu, şey yoktu, vergi yoktu. Bu yasa çıktı, bir seneden beri Bağkur zorunlu. Paramız da her ay %15 kesilecek. Şimdi önceden %18'di her ay. Şimdi %15. Onun için gerçekten zor oluyor. Ben çocuklarım için yani çabalıyorum burada. Onun için sizlerden ricam, ilgi görseniz de görmeseniz de en azından izleyip beğeni yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar şimdi tavamı aldım. Elmamı rendeledim. Tarçınımı aldım. Pudra şekerimi aldım. Ve şurada da bir kase cevizim var. Bunu bir aydan beri Rümeysa elmalı kurabiye diye sayıklıyor. Elmalı kurabiye diye sayıklıyor. Şurada bir pek de beğenmiyorum ama mecburen şunları kullanmak zorunda kalıyorum. Gittim hususi Rümeysa istiyor diye şu biliyorsunuz markayı, tereyağı. Şuncacık şey bir sürü para. Tahta kaşığım nerede? Şöyle acık aldılar çocuklar üstünden de pek beğenmediler. Nenemin yağına benzemiyor dediler. Ana bu da kesilmiyor kaşıkla. Şöyle. Evet. Çocuklar tadını bile beğenmediler. O yenir mi? Şöyle tavamda yağımı eriteyim arkadaşlar. Bugün hava çok soğuk. Güneş var ama acayip bir ayaz var. Dün börek yap dedik. Onun tepsisini de buraya ısladık. Rümeysa zor telliyor şey yaparken, yıkarken. Dedik bari bunu yapak. Çocuklar da dediğim gibi Rümeysa bir aydan beri sayıklıyor bunu. Anne elmalı kurabiye, anne elmalı kurabiye. En sonunda o gün Mustafa'ya söylemiş, abi canım elmalı kurabiye istiyor diye. Bizim de cenazeler üst üste gelince yapamadık. Artık Mustafa gitmiş.
Bim'den almış bir tane. Bim'den mi? A101'den mi almış bir tane şöyle pakette. Şöyle bir pakette. Almış getirmiş, onu yedi 2 gün. Ama pek de hoşuna gitmedi herhalde. Ben de bol cevizli seviyorum arkadaşlar. Bir yerde yedik bunu. Bir yere gezmeye gittik arkadaşlar. Gezmeye gittiğimiz yerde gelin elmalı kurabiye getirmiş. Tabii ben elmalı kurabiye olduğunu bilmiyorum. İnsan cahil olursa işte bazı şeyleri bilmiyor. Ben de dedim ki ne, bunu kendisi yapmış aslen. Ben zannettim onu pastaneden almış. Üstüne de pudra şekeri ekleyince böyle çok güzel olmuş. Ben de dedim bari. Dedim ay ne kadar güzel yapmış, şey almış dedim. Hangi şeyden aldın, pastaneden aldın dedim. Güldü. Dedi ben kendim yaptım dedi. Öyle deyince biraz utandım tabii ki. Arkadaşlar elmayı içine atıyorum. Ama çekirdekleri de gitmiş içine rendelerken. O kadar da dikkat ettim ha çekirdeğe gitmesin diye. Çekirdeğinin yanı yönü de gitmiş. Valla kepek elması vardı evde. Ondan ancak 3 tane, he, 3 taneydi. 3 tane vardı. Kalmış yani. Çocuklar yiyorlar ya. Geçen hafta uygun fiyata aldıydım. 3 tane kalmış onda. Birinin yan tarafı çürümüştü. Onu şey yaptım. 1,5 yemek kaşığı şöyle arkadaşlar. Pudra şekeri. Geri kalan da üstüne kaldı. Yapayım da çocuk yesin bari. Pazartesi günü okula giderken de götürür. İçine hazırlayayım, içi soğusun. O soğuyana kadar biz de hamurunu yoğururuz arkadaşlar. Böyle çocuklarım isteyince arkadaşlar ben hiçbir şeyden vazgeçmiyorum. Yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Cevizini bol koydum. Cevizi uygun aldıydık. İyi ki almışık o zaman. Mustafa dedi anne dedi filan yerde dedi ceviz var dedi. Ne kadar oğlum dedim. 40 lira anne dedi. Çocukcağız aldı da şimdi olmuş 65 lira. Daha da fazlasıdır. 75 mi ne öyle bir şey herhalde. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da arkadaşlar tarçın.
Elmalı kurabiye daha önce hiç yapmadım arkadaşlar. İlk defa yapacağım bunu. Evet arkadaşlar, içini kavurduk, hazırladık. Şimdi bu soğusun arkadaşlar. Bu soğurken beraber biz de hamurunu yoğuralım. Bu böyle soğusun arkadaşlar. Hamuruna geçelim. Canlarım, soframızı serdik. Pek sofrada savanın rengine benziyor aynı. Hamurumuzu yoğuralım ve hamurumuz biraz dinlensin. Arkadaşlar malzemelerinde, aman yağı unuttum. Kabıma aldım. 3 yemek kaşığı pudra şekeri, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 2 yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta, bir tane şekerli vanilya, bir tane kabartma tozu ve biraz da sana yağım vardı. Bunu arkadaşlar kimlere kısmet olacak? Misafir de gelecek şimdi. Oy. Tabii ki misafirlerimiz kendini göstermiyor. Misafir de gelecek. Rümeysa da istedi. Artık kime kısmet olursa. Bu burada şey olsun. Şimdi yoğurdumuzu dökelim. Arkasına sıvı yağını, arkasından pudra şekerimizi, Vallahi o gün Sevabacım da yapıktı misafirlerine. Bir tane şey yumurta. Evet arkadaşlar, yumurtasını da kırdım içine. Şunları şöyle alayım. Sen de gel şuraya şöyle. Sen şuraya gel. Unumuzu da açak da hazır edek. Elimiz içine soktuk mu geri şimdi? Onu kullan, şey yapamayız, poşetini açamayız, zor olur. Bu fırının arkadaşlar. Bunu Mustafa getirdiydi geçen. Bir tane şekerli vanilya arkadaşlar. Ben de ilk defa yapıyorum. Hiç yapmadım bunu. Benim de canım istiyordu. Şimdi misafirlerimiz de gelecek. Şöyle. Kabartma tozları içinde şey kalıyor arkadaşlar. Ne onun adı? Topak kalıyor. Onun için şöyle. 2, 3, 4, 5. Şimdilik 5 kaşık koyalım. Bu kaşıkla.
Doğru yapıyorum mu arkadaşlar? Vallahi dediğim gibi ilk defa yapıyorum. İnşallah yüzüm kara çıkmaz misafirlerime karşı da. Hamurunu iyice yoğurdum arkadaşlar. Sizlerle beraber. Vallahi mis gibi hamur oldu. İnşallah kıyır kıyır olur. Misafirlerimiz de beğenir. Kolum da ağrıyor arkadaşlar. Dün böyle kaçtım ya. Kolum çok ağrıyor. Hele de şu sol omuzum var ya. Sanki yerinden çıkmış. Şöyle bezelere böleyim arkadaşlar. Eğer büyük gelirse zaten şey yaparız.
Aslında sobanın şeyinde, fırınında çok güzel oluyor ama bunun öyle fazla sıcak şeye gelmesi iyi değil herhalde. Bildiğim kadarıyla ayarlı fırında çalışması gerekiyor. Burada kek falan kızarıyor, çok güzel pişiyor. <clears throat> Kekin burada altı biraz şey kalıyor. Hamur kalıyor. O da şey, ne onun adı? Üstüne koyuyorum ben soba yanarken, üstüne koyduğum zaman daha güzel, altı da güzel pişiyor. Elimde sıkmaçlayınca köfte aklıma geldi. Epeyden beri de yemiyor bir köfte. Her şeye zam gelince yakında her şeye hasret kalırız herhalde. Bak bunlar biraz büyük olmuşlar. Hamuru demek ki arkadaşlar elinizde böyle yapınca yoğruluyor gibi oluyor herhalde. Ondan biraz daha hamur pürüzsüz oluyor, güzel oluyor. Öbür türlü ben yuvarladım hemen. Bakın yarılıyordu. Şimdi böyle yapınca yarılmıyor. Bundan bir tepsi çıkar herhalde arkadaşlar. Tarifini güzel yaptım mı? Bilenler bilmeyenler. Bunun yanına başka ne yapsam ki acaba? Şimdi misafire tek bu da çıkarılmaz değil mi? Anam misafirlerimiz geliyor. Mesela o günü geldi arkadaşım. İkimiz oturduk öyle. Ne yapak? Kadın kendini göstermek istemiyor. Videolarımı izliyor ha. Kendini göstermek istemiyor. Göstermek istemeyince ben ne yapayım şimdi, kalkayım da kadını çekemem, tek kendimi de göstersem olmaz. Onun için en azından sohbet ederken böyle falan şey yapsak, hani ikimiz de mesela el işi yapıyorduk. O tığ oyası yaptı, ben de iğne oyası yaptım. İşimizi yaptık. Mesela öyle şey yapabilirdik ama göstermezse ben ne yapayım? Gelenim gidenim çok oluyor ama göstermiyorlar kendilerini, ne yapak? Korkuyorlar herhalde. O gün mesela Şemsihan yenge bile hemen kalktı gidecekti mesela. Kızı kaçtı gitti zaten şu tarafa. Ne yapayım kendileri göstermezlerse.
Elimden bir şey gelmiyor vallahi, anca bu kadarlık. Bir de bir ablamız demiş ki ne işte pazara giderken, aman pazar nereden çıktı, markete gider. Öyle sık sık markete gitmiyorum ki ne ben. Ben kışa girerken nasıl diyeyim size, sadece makarna alıyorum. O da pazara gittiğimde bir pazarcı İbrahim abi var. Onlardan alıyorum. Öyle fazla şey yapmıyorum. Kışa girerken işte şeker, pirinç falan biraz fazla aldım. Çünkü zam geleceğini biliyorduk. Bir tanıdığımız var. Abla dedi, eşyalarını şimdi alıyorsan al dedi. Almıyorsan dedi, ileride daha çok zam gelecek dedi. Onun için biraz eşyalarımızı fazla aldık arkadaşlar. Onun için markete gitmiyorum. Marketler sadece ufak tefek olup da çocuklara işte yiyecek falan alacağımız zamanlarda gidiyorum. Yoksa öyle gitmiyorum yani. Onun için çarşıya da zaten eskiden her ayda gidiyordum çarşıya, mecbur gidiyordum. Niye derseniz mecbur. Vergi ödemeye, Bağkur ödemeye gidiyordum. Ama şimdi o da şey yaptı. Otomatik kendi devlet kesecek zaten. Onun için o da kalktı. Gidemiyorum yani. Şimdi artık o şey kalktı. Arkadaşlar içimiz burada soğudu. Hamurumuz burada. Tepsime yağlı kağıdı koydum. Kesicimiz ve oklavamız arkadaşlar. Arkadaşlar bunun kenarlarının yarılması normal mi? Kenarları yarıldı ama bunun. Evet. Bakın arkadaşlar. Böyle oluyor.
Bu artan yerlerinden de böyle böyle birer tane şey çıkar, kurabiye çıkar arkadaşlar, değil mi? Evet. Şu şekile var ya bayılıyorum ya. Şu şekile bayılıyorum. Bak bu olmuyor böyle. Un atmak lazım. Şu şekil çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet. Oluyor mu canlarım?
İşte yapışıyor, yırtılıyor. Kaç dakika oldu kızım?
5.30.
Arkadaşlar ben bunları bitireyim. Yaparken zaten sizlere gösterdim nasıl olduğunu. Ben bunları bitireyim. Pişirirken geri tekrar görüşelim. Tamamlayayım. <laughs> Arkadaşlar elmalı kurabiyelerimiz böyle oldu. Her çeşitten yaptım. Yuvarlak yaptım. D olarak yaptım. Ay gibi olandan şundan yaptım. Bundan yaptım. Her çeşidinden yaptım arkadaşlar. Bunları şimdi fırınımızı açtırmayız arkadaşlar. Isındı. Ben bunları götüreyim pişireyim. Sonrasında tekrar görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar kurabiyelerimiz çıktı. Şöyle tam göstereyim. Bu da sallanıyor mu? Kurabiyelerimiz çıktı arkadaşlar. Benim fırın böyle. İlla yani bir kızartacak ama altı üstü güzel pişmiş yani. Şimdi onu bir güzelce şey yapacağız. Üstüne pudra şekeri atacağız arkadaşlar. Pudra şekeri nereye koydum ben? Burada mı?
Orada değil, yan tarafta.
Ha, burada burada. Şöyle arkadaşlar.
Ayfer Ersoy'a selam var.
Kimi?
Ayfer Ersoy.
Ayfer Ersoy. Bacım benim ya. Seva bacım, Hülya bacım, Ayfer Ersoy, Serpil bacım. Ondan sonra Fatma Nur Kurt abla, Hülya bacım. Ay Hülya'yı söyledim değil mi? Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi destek veren tüm takipçilerimden Allah razı olsun. Allah herkesin kalbine gönlüne göre versin. Rabbim herkesin ne isteği varsa onu kabul etsin inşallah arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Evet, kurabiyelerimiz böyle. Yani inanın vallahi bunlar böyle izlenmiş olsa, bu kurabiye de yaptım ya şimdi. Bu da izlenmiş olsa inanın vallahi var ya, o her gün ben neler yaparım. Ama izlenmiyor ki ne, millet bir elmalı kurabiye yapıyor, bir başka bir şey yapıyor. Bir bakıyorum ki no Hiçbir şey yok meydanda, milyonlar izlemiş, binler izlenmiş. Ama ben emek veriyorum, emeğimin de karşılığını alamıyorum. O zaman da ne oluyor? Zoruma gidiyor. Hemen arkadaşlar şu kenardan şöyle bir tane aldım. Bakalım. Oo. Vallahi bakın dağılıyor hemen. Bakın. Dağılıyor hemen. Şöyle şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Şu kırıntısını da ağzıma atayım. Bir tane de şundan kırak. Çeşit çeşit olsun dedim. Bakın nasıl parçalanıyor. İçi de böyle arkadaşlar. Arkadaşlar benim elmalı kurabiyem bugünlük bu kadar. Şöyle hemen netliyorum. Bugünlük elmalı kurabiyem bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, likelamayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.